Allah ayet diyor ki Büruc Suresi 19'da Allah ise onları arkalarından sarıp kuşatmıştır. Arkalarından. Şimdi ekrana bakıyoruz. Biz bu ekran pırıl pırıl değil mi?
Evet.
Arka kısım görmüyoruz. Allah ne diyor? Arkalarından sarıp kuşattım hepsini diyor. Yani biz Allah'ı göremiyoruz ama Allah bizim gördüğümüz görüntünün tamamını görüyor. Bizim her şeyimizi biliyor. Biz bakarken bizim gözümüzden Allah da bakıyor aynı anda.
Allah ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Gözler onu idrak edemez, o ise bütün gözleri idrak eder.
Evet. O arkalarına sarıp kuşatmış. Adam mesela tam azgınlığı içindeyken arkasından Allah çeker, cehennem içine sokar. Adam aramızda zannederiz. Halbuki o cehennemin batağına yuvarlanmıştır. Haberi bile olmaz. Yani o zannediyor ki illa bugün hastalanır, ölür. Ondan sonra aşama aşama bir anda Allah cehennem içine devirebilir. Arkasından tutar çeker.